Sevgili izleyicilerimiz ve gelecekteki ailemizin şimdi var olmayan bireyleri. Bugün canımız bir piyaz yemek istedi. Çünkü köftemiz var. Yanında patates püremiz var. Bir de piyazımız olsun dedik. Bunun yapımını biz nasıl piyaz yapıyoruz bunu anlatmak istedik, göstermek istedim. Şimdi fasulyelerimizi ayıkladık, yıkadık, temizledik, pişirdik, haşladık. Diğer malzemelerimizi de hazırladık. Burada önce soğanımızı ekleyelim. Soğanımız ve doğranmış biberimiz. Tabii ki soğanı tuzla ovdum ve yumuşattım. Sonra domates ve salatalık. Ben salatalık da kullanıyorum küçük küçük doğrayarak. Tadını seviyorum içerisinde. Ve yine benim bol elim kaplara uygun <laughs> olmayan ölçülerde bol bol yiyecekler hazırlıyor. Olmazsa olmaz maydanozum. Burada pul biberimiz ve isotumuz var. Acı seven bir aileyiz, biber seven bir aileyiz. O yüzden bol bol kullanıyorum. Bir miktar sıvı yağımız. Her yere döküyorum. Şöyle biraz sirkemiz. Ve böyle limonumuz. Bunları karıştırıyoruz güzelce. Şimdi iftara da biraz zamanımız var. O süre içerisinde bu lezzetler iç içine geçecekler. Tam tadı yerine oturacak. Ve köftemizin yanında eskiden çocukken büyüklerimizin yaptığı gibi güzelce yiyeceğiz ve çocuklarımıza yedirmiş olacağız. Sizler de görünce bir fikir alır, yapar, afiyetle yersiniz. Güzel Ramazanlar, güzel iftarlar diliyorum. Korona günlerinde iyiye giden haberlerle sevinç içerisinde. Hoşça kalın.